Bu eşikten sadece sevgi geçer. Sadece dostluk geçer. Sadece güven geçer bu eşikten. Mogaz geçer. Hoş geldin Mogaz, hoş geldin Mogaz. Kapım sana hep açık Mogaz. Kapım sana hep açık.
Çünkü yuvanıza hologram kapağımız, bilgi kartımız ve Mogaz güvencemizle geliyoruz.
Kapım sana hep açık.
Mogaz. Mogaz.
Oğlum gezebileceğimiz kadar gaz alalım ki babam anlamasın.
Mogaz. Mogaz. Mogaz.
Abi gaz hiç bitmiyor yalnız. Güzel.
Mogaz.
Abi bu gaz hakikaten bitmiyor ya.
Yandık, babam anlayacak.
Bittik ya.
Ee gençler, Mogaz Maxi L P G Plus bu. Git git bitmez. Geliştirilmiş formülüyle motoru temizler, yakıt tüketimini düşürür.
Bitiremediniz değil mi?
Baba! Fulle fulle! Yolumuz uzun.
Hadi bakalım alem konvoy görsün. Ee, hadi artık dönelim. Doktoru bekletmeyelim.
Ne? Dönemiyoruz. Mertler ta Bursa'ya kadar konvoy yapmış. Biz de gidelim.
Ne? Bursa mı?
İskender de yeriz. Yemez miyiz?
Aa, yeriz tabii.
Yeriz tabii ya. Aslan oğlum. Hadi artık dönüyoruz.
Ne dönüyor muyuz? Daha tatlı yemedik. Kemalpaşa tatlısı yemez miyiz?
Ay yeriz tabii.
E, hadi o zaman.
Kısmet değilmiş babacığım. Başka zaman kestiririz.
Vay kerata.
Herkes bilir. Mogaz Otogaz geliştirilmiş formülüyle yakıt tüketimini düşürüyor. Git git bitmiyor.
Artık arabamın motorunu katkılı Mogaz Maxi L P G temizliyor. Kalbi şimdi çok temiz.
Benim arabamın da performansını arttırdı. Yokuşlarda adeta kanatlandırdı.
Ayrıca çevre dostu bu gaz. Çevreciler duyunca ayakta alkışlayacaklar.
İyi ki varsın Mogaz. Mogaz. Şahane otogazı Mogaz. Mogaz, Mogaz.
Otogazda maksi performans işte böyle sağlanıyor.
Türkiye görsün.
Katkılı otogazı Mogaz.
Arkadaşlar geri dönebilir miyiz?
Niye abi?
Oğlum ihtiyaç molası işte, anlasana.
Artık gaz bitince dururuz bir daha.
Bitince mi?
Ay dayanabilirsin diye düşünüyorum herhalde Mert'cim.
<laughs> Dayanırım tabii canım, çocuk muyum ben?
Ah, fıskiyeye bakın.
Aa.
Aa, amca ne güzel suluyor tarlasını.
Mogaz.
O şelaleye bakın. Foşur foşur.
Yok artık. Şelale mi? Bitmedi mi hala gaz? Gösterge bozuk olmasın oğlum.
Ya gençler, Mogaz Otogaz git git bitmez. Geliştirilmiş formülüyle motoru temizler, yakıt tüketimini düşürür.
Herhalde Mert gelmiyor musun?
Yok artık yani şey <laughs> siz gidin. Ben biraz düşüneceğim.
Mogaz.
Bu eşikten sadece sevgi geçer. Sadece dostluk geçer. Sadece güven geçer bu eşikten. Mogaz geçer. Hoş geldin Mogaz, hoş geldin Mogaz. Kapım sana hep açık Mogaz. Kapım sana hep açık.
Çünkü yuvanıza hologram kapağımız, bilgi kartımız ve Mogaz güvencemizle geliyoruz.
Kapım sana hep açık.